Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün New State'da birlikteyiz. Bugün sizlerle P U B G New State'da birlikteyiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone ve like atmayı hatırlatmak isterim ki kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Oyunumuza başlıyoruz bakalım. Bakalım bu bölüm, bu New State uzun zamandan beri e, ateş ediyorlar. Uzun zamandan beri çekmediğimiz bir bölüm oldu. Şu anki bölüm yeni bölüm olacak. Şurada bir eleman var. Bu yumrukla öldürebilir miyim lan bunu? Yumrukla öldürebilir miyim lan bunu ben? Oğlum bak sen arabayla ezerim. Yemin ederim arabayla ezerim. Daha yeni elimde hiçbir şey yok. Elimde ne silah var, ne bomba var, ne taramalı tüfek var, hiçbir şey yok. Çünkü arabayla seni ezeceğim oğlum. Gel lan buraya. Dön, döneyim şöyle. Oh ne kadar güzel ezdim. Hala ateş ediyor bak. Speed yaptım şöyle bir speed yapayım bari bir. Ağzına sıçtım senin, gördün mü? İşte bu. Kişi, bir, kişi başı bir like atarsanız bizi çok edersiniz. Şöyle bir envanterini bir alayım abi şunu. Kapatacak bize ya. Adam almış, silahları donanmış. Bize ateş edecek. Bizi öldürecek ha. Bizde yumruk, yumruk var. Biz bir de gücümüze şey yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir haritaya nereye gitsek acaba? İşaretledim güzel bir yere. O tarafa doğru gideceğim. Şu lastikleri patlatayım da kimse gelmesin. Evet şöyle bir döneyim. Dönebilsem çok güzel olacak dedim ama döndüm. Şöyle bir lastikleri patlatayım abi. Kimse gelmeden, bana da bir zarar gelmeden patlatmak istiyorum. Bakalım adamlar ya. Bana zarar gelmeden patlatmak istiyorum dedim ama bana da zarar geldi. Dibimde dur durmuşum adamların. Arabanın pardon. Mesela şöyle bir Allah'tan bir kitimiz vardı galiba. Şöyle bir bastık az bir şey. Şöyle uzak doğuya doğru gidelim. Şöyle bir bize bir tane tüfeğimizi alalım. Bu arada hatırlatmak isterim ki arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Kaliteli videolar çekmeyi düşünüyorum ve daha da daha doğrusu kaliteli videolar çektiğime inanıyorum.
Evet, burasını keselim. Ee, kaliteli videolar çektiğime inanıyorum. İnşallah böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Şöyle bir eve giriş yapalım camdan. Şöyle envanterlerimizi bir alalım. M yirmi dördü almayı bir an düşündüm ama almaya gerek yok. Çünkü keskin nişancıda ben o kadar fazla iyi değilim. Camdan girdik, diğer camdan çık çıkalım. Ateş sesi duydum ama bir yerden ateş ediyorlar. Nereden ateş ediyorlar? Burada isabet ettiriyor bize herhalde bu. İsabet ettiriyor ama nereden ettiriyor bilmiyorum. Duvardan geçiyor mu ki acaba size hemen mermisi? Nereden ateş ediyor oğlum sen? Allah Allah. Nereden ateş ettiğini bir ben bir tespit edebilsem seni indireceğim aşağıda. Çayımızı yudumlayalım. Gel lan buraya. Ben nereden bana ateş ediyorsun ha? Oyun oynarım sana. Hadi güle güle. Lobiye. Hadi lobiye abi. Hadi lobiye. Lobiye, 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 lobiye. İki kişi aldık şu an. Güzel bir bölüm olduğunu inanıyorum. Kişi başı bir like gelirse çok sevinirim. Şöyle bir envanteri bir alalım abi. Güzel güzel. Şöyle bir şarjörleri yeniledik. İyi oldu bu arada. İki daha var. Oğlum sen nereye koşturdun? Namaz kılmaya gideceksin galiba. Bir kişi daha taşıyor. Şu envanterleri toplayalım. Kişi arkadan, arkadan taşıyor ama. Tam önümde. Oğlum bak seni dur. Ah şarjör bitti. Ah şarjör bitti. Yeni bir şarjör takalım. Diğer silah geç. Oğlum seni ben alacağım. Bu da susturuculuymuş ya. Tek tek ateş ediyor. Oğlum bir alamadım şunu. Bir alayım şunu da. Ağzına sıçarım senin. Ne oldu lan durdun öyle? Lobiye güle güle. Sen de güle güle. Lobiye. Postalandı. Şöyle bu, bu güzel şeyler al-, almış pezevenge bak. Adam güzel almış. Şöyle değiştir şunu. Şarjörün yeni yenileyelim. Başka bir şey var mı? Yok. Sıkıntı yok. Hemen şarjörü yeniledik.
Uzi'nin güzel. Uzi de güzelleştirmişler bu arada. Bu arada güzel olmuş. Uzi'yi güzelleştirmeleri fena olmamış. Şöyle etrafa bakalım, göz atalım. Lobide, map'te bakalım Pochinki'yi işaretleyelim. Pochinki'ye doğru gitmeyi düşünüyorum. Yolda karar veririz. Daha doğrusu Pochinki'ye gitmeyi. Şöyle bir alalım. Bu arada dört kişi leşimiz var. Güzel oldu. Öldürmemiz yani. Asistimiz daha yok. yetmiş bir kişi, kalan kişi oyunda. Sıkıntı yok. Kişi ayak sesi duyuyor ama kişi var. Kişi bir kişidir. Hemen nereden ateş ediyor bu arkadaşımız? Lobiye göndereceğimiz lobiye göndereceğimiz arkadaşlar şurada. Fazla konuşma diyerek lobimize gönderdik arkadaşı. Bize uyarı yaptı. Alanın dışındasın galiba dedi. Lobiye gitmeden map'ten işaretlemeye çalışalım. Daha doğrusu şu envantere bir bakayım ben de. Alan dışı kalmayalım. Güzel. Bir değiş, değiştir, değişiklik yaptık silahlarda. Tamam, dürbünler iyi. Dürbün, evet. Bir silah değişikliği yaptığımız için eksik, daha doğrusu dolu mermi dışarıya atalım. Yani lazım olmayan mermiyi dışarıya attık. Güzel. Şöyle bir deniz yoluyla mı gitsek, köprü yoluyla mı gitsek, kararlaştırmadım. Şöyle bir denizden ufaktan yol alalım yüzerek. Şöyle bir enerjik kitini basalım. Enerjik enerjik yolumuza devam edelim. Hatırlatmak isterim ki arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı, bildirim zillerini açmayı ve böyle kaliteli video çektiğimi düşündüğüm için yorum kısmına ee, hangi oyunu çekmemi istiyorsanız ya da içerik olarak ne düşünüyorsunuz bize yazabilirsiniz. Biz de ona göre videolar çekmeyi düşünüyoruz. Abuk subuk e, iki video içerikleri sunmayın. Onları yapmayacağım, yapmayacağım zaten. Ama düzgün bir e, içerikle gelirseniz onları deneyeceğim. İnşallah yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Diyerekten oyunumuza devam edelim. Böyle çayımızı ağzımız kurumasın.
Çayımızı içelim. Şöyle bir haritaya bakalım. Gözlü gözlerim. Haritanın alanı bu tarafa kalmış. Hemen hızlı bir şekilde dışarı karaya çıkalım. Karaya çıktıktan sonra hızlı bir şekilde e, işaretlediğimiz bölgeye doğru gideceğiz. Şöyle bir haritaya bakalım. Şöyle kar, karaya çıkmış bulunmaktayız. Şöyle yolumuza doğru ilerleyelim. Kayalıklardan düz ayak yere doğru gidelim. Şöyle çıkalım dışarıya doğru. Evet, denizden gidelim. Şöyle bir hafiften etrafa bakalım. Göz gezdirelim. Adamlar olabilir. Burada adam olabilir. Ee, evet, şöyle güzelce ileri doğru gidelim. Map'te e, haritanın alan yeri değişmiş. Alanın yeri olduğumuz yer. Burada takılacağız. Burada takılalım. Çünkü alan yeri burası. Ve bir yerden ateş sesi geldi ama nereden ateş sesi geldi onu tam kestiremedim. Şöyle bir enerjik enerjik enerji içeceğimizi içelim. Enerjik olalım. Şöyle bir size şarjöründe mi? Bir yerden ateş... Şu adam mı acaba? Adam galiba ya. Bir bulalım bakalım ne olacak. Tam da isabet ettiremedim. Dürbün de küçük ya. Nerede lan bu? Bir yerden ateş ediyor mu?
Aa, oynadı o adam adam. Adam da bak oynuyor. Şey demedim. Yanında birisi var sanki. Ayak sesi de geldi. Bu arada karşıdakini indiremedim ben. Oynuyor adam. Dürbün de küçük ya. Dürbün. Aa, dibimde adam. Allah'a da dibimde. Arkamda mı şerefsiz? Bizi öldürecek. Sen kimsin lan beni öldürecek? Neyse. Abi şarjör bitti ya. Şarjör de değiştir hemen. Olsam beni öldüremezsin ki. Öldürdüm onu. Güzel. Güzel. Şu an altı kişi öldürme almış. otuz yedi kişi var. altı kişi, evet. Güzel. Yeleğimizi değiştirelim ikinci seviyeye giderek yarı yeleğimizin çoğu gidik yaralı. Ama bizim yeleğimizi değiştirdik ki öteki adamın yeleğinden az hasar almış. Fazla vurmak istemedim adama da ondan hasar yemesin gerek. Neyse şöyle alan içi oynayalım. Birisinden bir yerden atış ediyor. Keskin nişancı ama bizi görecek. Görüyor. Ah be, nerede atıştı lan bu? Göremedim bak. Etrafa da bakıyorum ama şöyle bir kenara doğru çekilelim. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bugünkü video bu kadar. Bir dahaki New State videosunda görüşürüz arkadaşlar.